Değerli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, Zeytin Dalı bölgesinde üç asker şehit oldu. Değerli izleyenler, Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'nde teröristlerce yapılan roket atarlı saldırıda üç kahraman silah arkadaşımız şehit olmuş, bir kahraman silah arkadaşımız yaralanmıştır. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralı personelimize de acil şifalar dileriz denildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akarsa yaptığı açıklamada, kahraman silah arkadaşlarımız alçakça yapılan roket atar saldırısı sonucu şehit olmuşlardır. Kahraman şehitlerimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim ifadelerini kullandı. Kıymetli izleyenler, video haberimizin sonuna geldik. Bir diğer haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.